Merhaba, ben Psikolojik Danışman Elzem Güçlü Arslan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çocukların okulda geçirdiği güne yönelik onlarla yaptığımız paylaşımlar ve konuşmalarda önemli olduğunu düşündüğüm birkaç noktaya değineceğim. Eğer siz de çocuğunuza okulda geçirdiği gün hakkında sorular sorduğunuzda verdiği cevap unuttum ya da hiçbir şey ise bu video ilginizi çekebilir. Çocuklarla sohbet etmek söz konusu olduğunda genellikle yetişkinler olarak yaptığımız ilk davranış onlara soru sormak. Onlara birçok şey hakkında soru soruyoruz. Neler yaptıkları, neleri sevdikleri, kimlerle oynadıkları ve neden öyle yaptıkları ile ilgili birçok detayı merak ediyoruz. Ve tüm bunları yaparken tüm bu sorular içerisine zaman zaman yargı içeren, beklenti içeren sorular da sıkışabiliyor ve gözümüzden kaçabiliyor. Tüm bu yargı ve beklenti içeren cevaplar ise çocukların iletişimde kalmasına yönelik isteğinin biraz azalmasına neden oluyor. Örneğin çocuklara o gün kimle oynadığını ya da sınıfın genel akademik durumunu ya da neden hep aynı kişiyle oynadığını sorduğumuzda ve bunu sorguladığımızda çocuk orada bir beklenti fark ediyor. Ve diyor ki ebeveynimin benden bir beklentisi var ve bunu karşılamam gerekiyor. Ve bunu karşılayamayacağını düşünen çocuk bir süreden sonra bu konuda iletişime geçmeye daha isteksiz bir hal alıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Benim ebeveyn olarak, yetişkin olarak bu iletişimi kurmadaki amacım ne? Eğer öncelikli amacım çocuktan bilgi almak ise aradaki iletişimi, ilişkiyi kaçırabiliyorum. Çocuk orada duyguların önemli olduğunu hissetmiyor. O an sorgulandığını hissediyor. Bir beklentiyi karşılaması, yerine getirmesi gerektiğini hissedebiliyor. Bu sorularımız bir tutuma dönüştüğünde. Fakat amacımızın farkına varıp, amacımız ilişki kurmak olduğunda, çocuğumuzla bir iletişim, bir paylaşım yaşamak olduğunda çocuğa verdiğimiz mesaj duyguların önemli. Burada seni önemsiyorum, seni dinliyorum, seninle zaman geçirmekten keyif alıyorum. Ekstradan bir beklentim, bir amacım yok. Mesajı verdiğimizde çok daha samimi bir paylaşım ortamı olduğunu görebiliyoruz. Çünkü çocuk da orada olduğumuzda, ilişkide olduğumuzda onun o an ne hissettiğine odaklanabiliyoruz, beden diline odaklanabiliyoruz. Gerçekten burada olmak istiyor mu, bunu konuşmak istiyor mu, bunun farkına veriyoruz. Ve çocuk da aynı şekilde bizimle işbirliği yapmaya daha hevesli hale geliyor. Burada bazen de şu yanılgıya düşebiliyoruz. Evde çocuğumuzdan bilgi almak amacıyla suni bir paylaşım ortamı yaratıyoruz ve evde bu paylaşım ortamı, evde herkesin sırayla gününü anlatması gerektiği sonucunu ortaya çıkarıyor. Tabii ki burada amaç yine bilgi almak olduğu için paylaşım samimiyetini aynı oranda yitiriyor.
Yine çocuklar bu sırayla konuşulan ortamı yaratsanız dahi konuşmaya isteksiz olduğunu görüyorsunuz. Yine nedeni dediğim gibi samimiyetin orada kaybolması. Bunun yerine aile üyelerinin gerçekten birbirleriyle zaman geçirebildiği ve bu paylaşımdan keyif aldıkları alanlar ve zamanlar yaratmak çok daha işlevsel. Bazen de ne yaparsanız yapın, tüm bu var olduğunu düşündüğünüz engelleri kaldırsanız dahi çocuklar konuşmakta istekli olmayabiliyor. Bazı çocuklar kendilerini geçirdikleri günü konuşarak ifade etmek istemeyebiliyorlar. Örneğin çocuğunuzun arkadaşının annesi onların tüm gün ne yaptıklarına yönelik çok detaylı bilgiye sahipken sizin çocuğunuz anlatmamayı tercih edebiliyor. Hatta bu konuda kardeşinden bile çok daha farklı bir tutum sergilediğini görüyorsunuz. Burada belki de çocuğunuz anlatmamayı değil de kendisini sözcüklerle anlatmamayı ifade ediyor. Yani duygularını, düşüncelerini ya da size yansıtacaklarını kelimeler aracılığıyla değil, belki de oyun aracılığıyla ifade ediyor. Örneğin okulda öğrendiği bir şarkıyı oyun oynarken söylediğini fark ediyorsunuz. Ya da sizin öğretmediğiniz bir beceriyi oyun oynarken sergilediğini görüyorsunuz. Ya da o gün yaşadıklarını, hissettiklerini, konuşmak istedikleri oyun aracılığıyla öne çıkardığını görüyorsunuz. Yani çocuğunuz aslında anlatmıyor değil de sizin istediğiniz ve sizin beklediğiniz şekilde anlatmıyor. Ya da sizin istediğiniz zaman anlatmıyor. Burada unutmamamız gereken bence en önemli nokta şu. Tüm bu paylaşımlar olurken amacımız çocuğu konuşturmak değil, amacımız ondan bilgi almak değil. Amacımız eğer çocuk bizimle paylaşımda bulunmak istiyorsa ve arada engeller varsa o engelleri kaldırmak. Bu engeller kimi zaman zamansızlık olur, kimi zaman iletişimsizlik olur, kimi zaman da yargı ve beklenti içeren ifadelerimiz olabilir. Bunları farkına vardığımızda ve bu engelleri kaldırmak için ilişkiye emek verdiğimizde zaten bu iletişim ve paylaşım çok daha keyifli bir hal alacaktır. Hem sizin için hem çocuğunuz için. Eğer siz de buna yönelik, buna benzer deneyimler yaşıyorsanız ya da bu konuyla ilgili söylemek istedikleriniz varsa videomun altına yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.